25 Ocak 1627'de dünyaya gelen Robert Boyle, İrlandalı doğa filozofu, kimyager, fizikçi ve kâşiftir. En çok matematik ve fen alanında yaptığı çalışmalarla hatırlanmaktadır. Çalışmalarının ve de kişisel düşüncelerinin açık bir şekilde simyacılıkla bağlantısı olsa da, genellikle ilk modern kimyager olarak görülür. Çalışmalarından en ünlüsü Kuşkucu Kimyager, kimya alanında bir dönüm noktası olarak görülür. Daha çocukken Latince, Yunanca ve Fransızca öğrenen Boyle, daha 9 yaşına bile girmeden babasının arkadaşı Sir Henry'nin çalıştığı Eton Koleji'ne gönderildi. Bu okulda 3 yıl kaldıktan sonra bir Fransız hocayla beraber yurt dışına gitti. 2 yıl Cenevre'de kaldıktan sonra 1641'de Floransa'ya gitti. O kış orada kalarak büyük yıldız izleyici Galileo Galilei'nin ikilemlerini inceledi. 1645'te İngiltere'ye döndüğünde babasının hastanede olduğunu ve ona Dorset'teki Stalbridge eviyle İrlanda'daki mülklerini bıraktığını öğrendi. O zamandan sonra kendini bilimsel araştırmaya adadı ve kısa zamanda kendine birkaç meraklı insanın yeni bir felsefe oluşturmak için kurduğu Görünmez Kolej'de bir yer buldu. Bunun ardından 1654'te Boyle, Oxford'a taşındı. 1659'da Machine Boyleana ya da pnömatik motor adının verdiği sonuçlardan sonra hava konusunda birçok deney yapmaya başladı. 1660'da bu aletle yaptığı çalışmaları Fiziko-Mekanik Yeni Deneyler adı altında yayınladı. Boyle, ünlü Boyle yasasını bu kritiklere yanıt ararken buldu. Ancak bağımsız bir şekilde aynı şeyleri bulan ama 1676'ya kadar yayımlamayan Edme Mariotte de bu kanunun bulucuları arasında gösterilir. Robert Boyle ilk defa kimyevi bileşiklerle kolay karışımlar arasında ayrım yapmış, kimyevi birleşmede özelliklerin tümüyle değiştiğini, kolay karışımlarda ise böyle değişimlerin olmadığını söylemiştir. Gazlar üzerinde deneyler yürütmüş ve ilk kez element ve bileşiklerin doğru tanımlamasını yapmıştır. Buna göre element bir özellik değil, kendinden başka elementlere ayrılmayan bir maddedir. Tüm bileşik cisimler elementlerin birleşmesinden oluşur. Boyle ilk kez havanın tartılabilir bir nesne olduğunu söylemiş ve onun yanma olaylarındaki rolünü keşfetmiştir. 30'u kimya ve fizik ile ilgili olmak üzere 42 kitap yazdığı söylenmektedir. 1668'de Oxford'u bırakıp Londra'ya, Pall Mall'da oturan kız kardeşi Lady'nin yanına yerleşmiştir. Boyle, 30 Aralık 1691'de hayata gözlerini yumdu.